Evet, bu yıl uzun süre kurak gitmesi nedeniyle bazı bahçelerin toprağının altının az olması kuraklık nedeniyle yanığa neden oldu. Bu tabi bölüm bölüm, her yerde aynı değil. Toprağı verimli olan, taban suyu olan yerlerde bu yanık yok. Bazı bölümlerde var.
Ya bir oranlama yaparsak ne kadar bir yanık vardır?
Bana göre oranlama %20, %30 dolayında olabilir.
Çiftçiyi bu nasıl etkileyecek?
Çiftçi %20, %30 etkiler. Ama her bahçede aynı oranda fındık yok. Onu da söylemekte fayda var.
Önceki yıllara kıyasla bu yıl yanık daha mı fazla sizce?
Önceki yıllara göre bazı bahçelerde fazla. Dediğim gibi bazı bahçelerde fazla.
Kendi bahçenizden kıyaslama yaparsanız ne kadar vardır sizin bahçenizde?
Benim bahçede az. Benim bahçede fazla yok. Benim bahçede kıraç arazi az. Onun için az. Ama herkesin arazisi aynı değil. Bazı araziler maalesef altı toprağı az. 10 santim toprak var. 10 santim toprak uzun süre kurak nedeniyle bahçeler kurumaya döndü. Verim de düştü.
Bu arada hasada sayılı günler kaldı. Hazırlıklar tamam mı?
Hazırlıklar tamam. Ramazan nedeniyle biraz sıkıntı var. Çalışılamıyor. Temizlik işleri zor ama yine de vatandaş hazırlanmaya çalışıyor.
Fındık bu yıl nasıl olacak?
Fındık bu yıl rekolte anlamında belirlenen kotayı hiçbir zaman tutturamayacak. Bunun nedeni olarak da işte elimde de gördüğünüz gibi numunesini görüyorsunuz. Fındıklarda bir güneşe bağlı olarak güneş çarpması veya ateş yanıklığı dediğimiz bir hastalıktan ciddi olarak etkilenmiş durumda. Buna bağlı olarak fındıklarda işte yapraklarda gördüğünüz gibi toprağa derin olmayan yerlerde güneş çarpmasının etkilendiği yerlerde yapraklarda sararma başladı. Bu sararmanın sonucu olarak bitki fotosentez dediğimiz besin özümsemesini yapamadığından dolayı fındık randımanı kabuğu kalın olacaktır. İçi buruşuk olacaktır. Bu da kiloya yansıyacaktır. Vatandaş 80 kiloluk çuvalı fındıkla satmaya götürdüğünde 65-65 civarında gelecektir kilogramı. Bu da vatandaşın cebine yansıyan bir eksi değer olarak kaydedilmektedir. İşte yaklaşık 10-15 gün civarında fındık toplama zamanımız var. İşte vatandaşımızın bahçe altı temizliği işlemleri devam ediyor. Şimdiden üreticilerimize, vatandaşlarımıza yeni fındık sezonu hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum.
Hasada birkaç gün daha var. Bu yanık ürkütücü bir boyuta gelme ihtimali var mı?
Şu an itibariyle çok aşırı ürkütücü bir boyuta gelme ihtimali yok. En fazla %25'leri yukarı geçeceğini zannetmiyorum. Çok ürkütücü bir boyutlarda değil şu an itibariyle. Şu dünya yağmurları özellikle çok verimli oldu, gübre yerine geçti. Veya toprakta var olan gübrelerin hareketlenmesine, besin özümsemesine yardımcı olmaya faaliyetine başlattı. O yüzden çok fazla bu saatten sonra etkilese bile %20, %25'in üzerine bir yanıklık olayının geçeceğini zannetmiyorum. Ama bahçelerimizde ciddi anlamda fındıklarımızda buruşukluklar var. İstediğimiz randımanı kaliteye yakalamakta biraz zorlanacağız.
Yağlı fındık değil, buranın siri fındığıdır bak. Şu olduğu gibi bunlar hep yerde. Bunlar hep yanık komple. Olduğu gibi geçer. Salladıkça düşer zaten, bunun yarısı kalmaz dalda.
Abi koparıp bak.
Şu anda bu siri fındıklar hep böyledir. Bu bahçenin içerisi buraya doğru hep böyle yanıktır. Aynen bu vaziyettedir bu. Onun daha bir şey olacak daha şansı yok.
Ne kadar yanıktır tahminen?
Aşağı yukarı bir ton fındığın içerisinde 350-400 kilo çıkar. Başladığına gitti.
Ne kadar fındığınız var?
Aşağı yukarı 1,5 ton var.
Ne kadarının zayi olma ihtimali var?
400-450 kilo olabilir.
He, doğru.
Sanayiden al. Aynen bu iyi.